Ee, iki A T V'de oynadı diye. Evet arkadaşlar, Kahramanmaraş dövme dondurmasındayız. Abim diyor ki bu iş benim işim diye, Maraşlıyım diye öncelikle. Abi gene de kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Abi nasıl sezon nasıl gidiyor abi ya?
Sezonumuz bu sene biraz yavaş gidiyor ama inşallah daha iyi olacak.
Olacak değil mi?
Daha iyi olacak.
Evet.
Ee, çok şükür yine de ekmeğimiz çıkıyor çok şükür.
Satışlar nasıl abim? Evet. Evet abi.
Dondurmamız Maraş dövme dondurması.
<laughs> Evet. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Evet.
<laughs> Ya abim gene yaptı yapacağını.
Evet. Şöyle tutabilirsiniz efendim şöyle. Afiyet olsun. Ama siz
Evet, şey kaldı bize.
size biraz torpilli olsun.
Evet.
Siz yabancı değilsiniz, buyurun.
Oh, abim sen canına yerim. Harikasın abi ya. Evet. Bu iş benim diye.
Şöyle dondurmamızı şöyle bakalım. Ay Allah buyurun. Ay.
Teşekkür ederim abim benim.
Şöyle abim. Afiyet olsun.
Evet, gene boş sap geldi elimize. <laughs>
Şöyle abim. Sıkı tutar mısınız abim? Afiyet olsun.
Vay benim, vay abim benim, vay. Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun abi, ne demek?
Gene yaptı yapacağını.
Buyurun.
<laughs> Ah, teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun abim.
Nevşehir ili Ürgüp ilçesinde hayırlı günler. Neredeyiz? Asmalı Konağı'nın tam karşısındayız. Osman abi Maraş'ın dondurmasını Osman abi de geleceksiniz. Tam Asmalı Konak karşısındayız. Osman abi de soracak.
Evet.
Osman abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olasın abi, hoş geldiniz.
Kaç çeşit dondurma var abi? Daha yeni bir patates dedim, o dikkatimi çekti.
Şimdi e, şaka olsun diye, espri olsun diye biz e, şakacı dondurmacı olduğumuzdan dolayı patatesli, peynirli, kıymalı e, diye şakamızı yaparız.
Evet. Evet. Milletim. Evet. Ama istedikleri dondurmayı da verir sonra diyor sana.
E, <laughs> aynen öyle, doğrudur. Oradan sonra asıl dondurmamızı veririz biz tabii ki. E, çilekli, limonlu, kakaolu, vanilyalı, yaban mersini, karamel ve karadudumuz var bizde mevcuttur.
Evet. Evet Osman abi.
Dondurmamız dövme dondurma, süt ve salepten yaparlar bunu.
Evet.
Ee, Kahramanmaraş'ımızın özgü dondurması. Ee, çok da güzel rekabeti var.
Evet.
Ee, bu şekilde talep güzel çok şükür.
Talep güzel diyor Osman abi. Osman abi kalabalık misafirlerin nasıl oluyor mesela, gelip burada? Ziyaretçi durumu nasıl oluyor? Ürgüp'ün nasıl? Hangi günler genelde kalabalık oluyor burada?
Genelde cumartesi pazarları kalabalık olur.
Evet.
Ee, ve bayramlarda çok yoğun bir talep olur buralarda.
Yerli turist.
Ee, genelde yerli turistlerimiz gelir buraya. Ee, yabancı Asmalı Konağı çok nadir bilirler.
Evet.
Azerbaycan kardeşlerimiz bilir e, Asmalı Konağı.
Evet. Evet.
Onlar izlemişler, buraya gelirler.
Evet.
Ee, bu şekilde Koştururuz, ekmek davasının peşinde uğraşıyoruz.
Koşturup yiyor diyor değil mi? Evet Osman abi, evet. Yalnız kalite marka konuşuyorum değil mi? Ben damağa tat veriyor diyor değil mi?
Tabii biz de kalite işi bizde. Tabii tabii aynen öyle.
Evet. Keçi sütü genelde orijinal, evet.
Keçi sütü orijinal. Her kişi buraya davet ederiz, bekleriz.
Bütün arkadaşlar. Yeri söyle, tarih abi, adresi söyle Osman abi. Burası.
Burası Ürgüp, Asmalı Konak.
Evet.
Meşhur dondurmacı Osman Çavdar. <laughs>
Osman abi Çavdar ne güzel. Soy ismi de güzel Osman abi Çavdar. Evet.
Evet, Çavdar Efendi.
Evet, Osman abim benim. Arkadaşlar Osman abinin çekimini de yaptık. Muhteşem bir çekim yaptı Osman abi, program sundu bize. Sağ olsun kendisine de teşekkür ederiz Osman abi.
Rica ederim abi, hoş geldiniz tekrar.
Bütün yerli turistleri arkadaşlar, gelecek vatandaşları burada Osman Konak'ın kartla gelip güzel bir dondurma yiyip rahatlamaları, serinlemeleri lazım değil mi?
Aynen öyle, doğrudur abi. Gelsin ikramımızı da yaparız biz.
Değil mi?
Gereken ikramımızı yaparız.
Evet, evet Osman abi. Kolay gelsin.
Ha, sağ olasın, Allah razı olsun abi.
Bereketli olsun.
Sağ olasın.